Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Mısır'da Müslüman Kardeşler iktidarının devrilmesinin hemen öncesinde MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın MURSİ ile görüştüğünü açıkladı. Davutoğlu, MURSİ ile görüşmek için gizli diplomasi yürüttüklerini söyledi.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Mısır'la ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Önümüzde iki opsiyon var. Birinden birini tercih edeceğiz.
Davutoğlu, Mısır'da Müslüman Kardeşler iktidarının devrilmesinin hemen öncesinde MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın devrik Cumhurbaşkanı Muhammed MURSİ ile görüştüğünü söyledi.
Sizin tercih ettiğiniz yol kısa dönemli güvenlik için kısa dönemli kaosu
Davutoğlu, AKP hükümetinin açıktan hedef aldığı Mısır yönetimiyle de MURSİ için temas kurduklarını açıkladı.
uzun dönemli istikrarı feda ediyorsunuz. Çünkü kısa dönemde bir
وسوف نرى إن شاء الله خيرا على شعوب نموذجا لحركة الشعوب عندما تنتهي.
Davutoğlu, ilk kez açıklıyorum. MURSİ ile görüşmek için şu an bile gizli diplomasiyi sürdürüyoruz dedi.
en şiddetli şekilde cezalandırılacaklardır.
Dışişleri Bakanı Başbakan Tayyip Erdoğan'ın Mısır'daki olayların arkasında İsrail var sözlerini savundu.
Tekrar başsağlığı diliyorum.
Arkasında neresi var? İsrail var. Elimizde belgesi var.
Erdoğan'ın İsrail ve Amerika'yı hedef almadığını söyleyen Davutoğlu, Erdoğan'ın bir zihniyeti kastettiğini iddia etti.
Diktatörlüğün olduğu yerde hiç kimse diktatör kelimesi.
Burada Amerika Birleşik Devletleri bu konuşmada bir kere daha geçmiyor. Bir kere dahi geçmiyor. Amerika Birleşik Devletleri adı bir kere dahi geçmiyor. Bırakın tepki verecekse İsrail versin. Sayın Başbakanımız orada bir zihniyetten bahsediyor. Açık bir ifadeyle Mısır'daki darbe şunlar tarafından planlanmıştır gibi bir ifade yok orada.